Merhaba arkadaşlar. Ufak bir paragraf olunca iyi dedim, düz geçeriz, biraz dinlenmiş oluruz. Ama paragrafın içinden geçince aslında küçük ama çok ağır bir paragraf olduğunu fark ettim. Geçen derste kimlerin eşitlenmekten nefret ettiğini okumuştuk. Paranın ve dinin baronları. Hatta din baronluğu sayesinde para baronu olanlar, cemaat liderleri gibi. Eşitliği öne sürenlere tepki verenler daima bu iki kesim olmuştur. Şimdi bugünkü küçük paragrafa geçelim. Kul, de, Allahümme, Allah'ım, malikel mülk, bütün mülkün malikidir. Burada güzel bir incelik de var ama birazdan geleceğim. Dur. Dur bir dakika. Ne var? M L K. Tu'ti verir. Ee, el mülkü. Yani şunu. Kime? Menteşa. Kim bir şeyler yapar. Yani uygun iş yapan. Ve tenzi' alır, çekip alır el mülkü, aynı verdiği şeyi. Mimmen. O kimse der ki menteşa, bir şey yapandan. Şuradaki M L K ile buradaki aynı kelime M L K e, güç anlamına geliyordu hatırlarsanız. Burada yetkinlik olarak karşımızda, yani kontrol edebilme gücü, sosyal güç. Mülk ise, yani mülk var ya şu mülk. E, bu gücü üzerinde uygulayabildiğin her şey. Örnek vereyim. Bu çay, fincan bana ait, benim mülkiyetimde. Nasıl kullanacağıma, ne yapacağıma ben karar veririm. Bir başkası ise ancak benim izin verdiğim kadar, izin verdiğim süre kontrol eder diyelim, kullanır. Ama zamana karşı aşınacak, bunu durduramam. Yani elimden çıkış sürecinde aslında. Çünkü maddeye bu eskime, aşınma, yıpranma özelliği veren, yani bu potansiyeli veren, bu ölçüyü veren, onu var edendir. Bu maddenin altyapısını var edendir. Ya da ben öldüğümde her türlü elimden çıkacak. Yani ben bu yüzden mutlak anlamda bunun sahibiyim diyemem. Ha, mülkiyeti bende. Mirasçısı ben değilim. Benden çıkacak. Her bütün eşyalarım olduğu gibi.
Ee, bu sadece bir mal varlığı değil, aynı zamanda sosyal anlamdaki kontrol gücü. Niye? Çünkü ee, melik derdik eskiden krallara. Aynı kelime. Bu yüzden sosyal anlamdaki kontrol gücü, yani aziz olabilme, olma, güçlenme, yenilmemek. Bakalım devamlı ne okuyacağız? Ve tuizzu, azizlendirir, güçlendirir, aziz hale getirir. Yani yenilgisiz adam ne olur? Gittikçe güçlenir. Men teşa, her kim o işleri, o şeyleri yaparsa, hani o yöndeki şeyleri ve tuzillu, zelil eder, alçaltır, değersizleştirir. Men teşa, kim şeylerini yaparsa, bir yedikel hayır, tüm iyilik onun elindedir. İnneke, şüphesiz ki sen ala üzerinesin külli şey. Bütün şeyin, yani maddenin, varlığın, eşyanın. Bakın şey deyince Türkçedeki gibi hayal gelmesin. Hayaller de değildir. Şey eşyadır, maddedir. Kadir, kadar veren, yani miktar, ölçü veren. Her şeyin üzerine ölçü veren. Şimdi burada mülkü, izzeti, gücü, kuvveti, kontrol yetkisini gereken işleri yapana veriyor. Gereksizleri işler yapandan alıyor. Ben şimdi örnek vereyim. Ben birisiyle tanıştım. Zamanında sahip olduğu mülkiyetin hesabını kendi bile bilmeyecek kadar bolmuş. Bayağı bir zenginmiş. Artık geçim derdi yerine sahip olduğu yarış atlarının derdindeymiş o zamanlar. Malının artması onu toplumun vicdanından uzaklaştırmış ama bunu kendi itiraf etmedi. Ben konuşmalarından çıkardım. Eşitlenmek onun kafasındaki kitapta olmayan bir kavram. Varlığının asıl amacı eşit olmamak. Nihayetinde mülkiyeti veren güç gereken sebepler oluştukça, o işleri yaptıkça elinden çekip almış. Bütün mal varlığı, mal varlığını kaybettikten sonra tek derdi yeniden eski günlerine kavuşmak ve yeniden eşit olmadığı o günlere dönmek. Yani kural üstü olmak, insanları kullanabilmek, hatta insanları eşya yerine yeniden koyabilmek. O günleri arzuluyor. Motivesi bu. Şu an ne yapıyor? Kirpas içindeki dükkanlarda yatıp kalkarak kendi kutsal mücadelesine devam ediyor. Doğadaki o gözle görünmez güç mülkiyeti şey yapana veriyor, şey yapandan alıyor. Aynısını yaşamış.
Olayın girinti çıkıntılarını biraz bilen biri olarak mülkiyeti elinden geri alan unsurların tamamının toplumun vicdani davranışları olduğunu söyleyebilirim. Anlattıkça ben dinledim, dinledim. Örnek vereyim. İş yaptığı insanları eşya gibi görüyor. Karşısındakinin hukukunu hiçe sayıyor. Bu davranışları bir süre sonra karşısındakinin gözüne batıyor. Yani ayyuka çıkıyor. Doğal olarak ilişkisini kopartıyor. Müşteri ilişkisi bitiyor. Bir dönem işbirliği yapmaya çalışan biri olarak bunu ben de yaşadım. Çalışma sürecinde sanki her zaman ona doğru bir iş üretmek görevindeymişim gibi, fakat bu işlerin geri dönüşü olmuyor. Enteresan bir kişilik, davranış. Kendini düzeltmek yerine içindeki hayvani dürtülerin etkisini arttırıyor. Yani insanlar uzaklaştıkça bu elindeki kamçıları arttırıyor. Ve yalnızlaşmaya devam ediyor. Yani kitabın kritiklerinin dediği gibi zelil olma, değersizleşme yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Hani dikkat ederseniz etrafta çok örnek var. Bir başka arkadaş aldığı borcu geriye ödeyemiyor, eli varmıyor. Yani parayı alırken malı artıyor. Bundan dolayı bir kaygı yok, mutluluk var. Ama borcu geri ödemek söz konusu olduğunda ayvah eksileceğim, eksilmemeliyim. Bir kaygı, korku. Sonra ben niye bereket bulamıyorum? Bir eşiği aşamıyorum. Hep böyle yok olmama mücadelesindeyim. Bir bereket bulamıyorum. İş yapıyorum, çalışıyorum ama o beklediğim şey olmuyor. Yani Allah'ı ikna etmek için dur bir, bir iki göstermelik sadaka falan. Allah basirdir, derinlemesine görür. Bu ufak tefek sadakalar olayı ritüel aşamasına taşımaktır, yaşama değil. Hiçbir şey kazandırmaz. Yani ee, ben sadaka verdim verdim, niye bereket yok? Bir sonraki kritiğe bakalım. Tulicu, e, bu kelime şimdi bu yirmi yediye geçmeden önce ekonomik ve sosyal gücün gelişi ve gidişiyle ilgili kritikten geçtiğimizi hatırlayalım. Dikkatli okuyup peşine düştüğümde bu ayette ben daha önce fark etmediğim şeyleri gördüm. Bak konu e, şöyle diyeyim. E, bu kalitesiz diyeceğim artık. Kalitesiz çevirilerde ayetler arasında çok hızlı zikzaklar var zannediyordum. Çok uçuk anlamsal geçişler var zannediyordum. Ama öyle değil. Bak şimdi.
Ee, Tulicul leyl fin nehar. Leyli sokar, tulicu yapar, fin nehar. Geceye sokar diye okuduk. Değil mi? Yani gündüzü geceye sokar ve tulicul nehar gündüzü fil leyl geceye sokar. Bak şimdi bir kere şuradaki tulicu kelimesine bakalım kelimesine. V L C kökü. Dar yerden geçişle ilgili. Hatta yerine göre iğne deliğinden geçiş bile olabiliyor. Oysa bizim bildiğimiz sabah saatlerindeki gece gündüz değişimi dediğimiz o ışın geçişi öyle dar bir kanalda olmaz. Koskoca tabiatta oluyor. Az, az önceki konu ile paralel ilerliyoruz. Bak bak, metaforu anlamak için başka sayfalardan biraz fikir alalım mı? Gece ile gündüz olayı bak şimdi. elli yedinci surede aynı ifadeler var. Devamına bakın. Az önce okuduğumuz konuyla ilişkili mal varlığı. Sahip olduğunuz şeyleri neden paylaşmayı bilmiyorsunuz? Başkalarının da geçimi söz konusu. Önemseyin. Bak nereye geldi? Karanlıklardan aydınlığa çıkmanın koşulu budur. Gece ile gündüz, karanlık aydınlık. Vermekten kaçıyorsunuz ama unuttuğunuz bir şey var. Zaten mirası vermediğin kişilere kalacak. Bunu yapan sen olsana. Bu davranışa güzel borç demiş ki kritik. Doğanın kitabı. Güzel borç. Miras olarak kalmaktansa borç veren sen olsana akıllı. Ne güzel ifade. Mesela avucunu yala gibi bir durum yok. Kitap malınla hayat bulanlar adına diyor ki sen bana ne güzel bir borç verdin. Korkma diyor, bak bunu ben borç olarak alıyorum. Rahat ol, emin ol, güven, mümin. Güvenen insanlardan ol. Bir önceki kritikte mülkiyet konusunu iki açıdan okuduk. Sadece mal varlığı değil, sosyal ya da siyasal güçte kimine geliyor, kimine gidiyor bu kavram. Bir başka sayfada yine gece gündüz metaforunu bu kez sosyal konularla iç içe görebiliyoruz. Bakın. Zorbalık ve haksızlığın insanların başına bela olduğu bir durumdan bahsedip devamında karanlığın yani zorbalığın zulmünde ışık sızması ile yer değiştireceği anlatılıyor. Yerine göre rahat batarsa insanlar hayatını karartabiliyor. Bazı yerlerde de zorbalık ayyuka çıkınca bir ayaklanma, inkılap gibi şeylerle karanlıklar son bulabiliyor. İnkılap. Devamına bakalım.
Ve tuhricul hayye. Yine böyle aynı metafor üzerinden gidiyoruz. Bak. Hayatı çıkartır minel meyyit, ölümden. Fakat kelimelerin başında el takısı var. Dikkat. Okuyup geçme. Ve tuhricul meyyit ve ölümü çıkartır minel hay. Hayattan. Şimdi hayat kelimesi, bu kelimeyi Enfal yirmi dörtte okursak, kitapsız yani ilkesiz yaşayanlar sosyal ölüm yaşarlar. Çürüme içinde, kaos halinde yaşarlar. Kitabın ilkeleriyle, ilkeleriyle hayat bulanlar bir başka özel olarak gösterilir. Hayatın anlamını bulmuşlardır. İbrahim konusunu hatırlayınız. Bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster konusunu incelemiştik. İzlemeyenler o İbrahim bölümüne bir gidip gelebilir. Bu kitabın hayat vermesi ilkeleri yolu ile olur. Bugüne kadar gördüğümüz üzere en çok üzerine durduğu konu hayatın, doğanın bize kazandırdıklarını en güzel biçimde paylaşmak. Yoksun kalanların da faydalanabilmelerini sağlamak. Bu herkesin eşitçe hayat e, bulması değil mi? Konu rızıkla ilgili. Dolaylı yollardan rızıkla da ilgili. Bak ne diyor? Ve erzuku, rızıklandırır men teşa, kim bir şey yaparsa, yani o işi yaparsa bir gayrı hesap, hesap tutmadan rızıklandırır. Düşünsene, dünyadaki kavramlardan konuşuyor kitap. Hesapsızca geldiğini düşün şey. Bir şeyler geliyor sana ama kaydı tutulmuyor. Rahatsın yani. Bunu bir daha geri ödemesi yok. Ee, yani varmış gibi kaygı yok. Bir de biz böyle mesela kitabın sayfalarını inceliyoruz ya. İnternette gezinirken böyle bir saftirik arkadaşlar buldum. Kesinlikle kitabı eline almayan cemaatlerden biri olduğu belli, almışlar. İnsanların yazdığı kitabı Arapça üzerinden tek tek kelime kelime inceliyorlar. Bak şurada şu yazıyor, bu bu anlama gelir, şöyle olunca şu olur. Ha demek ki buymuş. Yazık ya, yazık. Müteşabih bile değil o kitaplar ya. Aynı Gustav Jung'un dediği gibi. Kendi elimizle yazdığımız kitapları tanrısal zannettik, artık biz bile inandık. Sonra yazanlar tanrısal oldu. Bu küçük paragrafın karımını okuyayım size. yirmi altı. Bunu iyi ezberleyin. Tüm var, mal varlığının kontrol yetkisi onu var edene aittir.
Bu yetkinliği kim gereğini yaparsa ona verir. Aynı yetkiyi kim hak etmeyecek iş yaparsa ondan çekip alır. Aynı şekilde kim gereken iş yaparsa ona sosyal güç verir. Ve kim onu taşıyacak duruşa sahip olmazsa onu da değersizleştirir. Bütün iyilik onun tek elindedir. Kesinlikle her varlığın değerini ve miktarını ayarlayan yaratanıdır. Ve doğal dönüşümdür zulmün ve haksızlıkların ayyuka çıktığı dönemlerde bir kıvılcım ile aydınlığın kendini göstermesi. Aynı şekilde rahat size batar olduğu zamanlardaki eşitlenmeyi, paylaşmayı bilmeyen şımarık toplumlarda kararma baş gösterir. Bu kitabın ilkeleriyle paylaşmayı öğrenen toplum çürümeden kurtulur ve ilkelerini hiçe sayanlar sosyal ölüme gark olur. Doğru iş yapana hesapsızca karşılık verilir. Devam edeceğiz.